Getirin bana.
Göndereyim mi?
Hatta gel.
Gençler, son durum. Çavuş. Sorun var dediler. Sorunlar var. Dikkat edin, kendinize dikkat edin gençler. İtfaiye müdürüyüm. Şu anda her şeyi söylemek için erken. Tamam. Her şey erken.
Yok, alt katında hani bir şey
olsun, hiç belli olmaz. Şimdi yanlış bilgi veririz. Tamam. Geri dönüşü olmaz.
Tamam abi.
Net bilgilerimizi verelim, oldu mu? Tamam. Gökhan Çavuş burada zaten. Kırmızı var ya. He, onlar Kırmızı.
Kırmızı yapalım abi.
Bizden kim var orada arkadaşlar?
Hadi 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 içeride hadi. Hadi. Tamam. Gökhan dikkat et oğlum.
İrfan var yukarıda.
Hadi. İrfan dikkat et İrfan.
Osman. Osman.
Bana verme.
Gökhan dikkat et evlat.
Gel abi sen.